Spor yazarlarının Galatasaray Gençlerbirliği maçı yorumları. Fatih Terim ve Arda Turan. Şansal Büyüka, Galatasaray takımına, Fatih Terim sahaya dönünce, ciddiyet, Arda Turan ilk on bire girince, hareket, Belhanda gibi bir usta ile son derece acemi bir kaleci ortaya çıkınca, bereket geldi, öyle bir hareket ve bereket ki, Galatasaray ilk dakikada ağları bularak maça golle başladı, ilk yarının son dakikasını golle bitirdi, dört attı, bir o kadar da kaçırdı, bu maçta gösterdi, Fatih Hoca ve Arda Turan her şartta sahada kalmalılar, Şener'e şaşırdım, bu kadar. Şaka yapmayın Allah aşkına. Şansal Büyüka, bir anlamda Galatasaray oynadı, Gençlerbirliği acemilikler yaptı, Soner ile mutlak bir pozisyon yakaladılar, Soner, ağır çekim, davranınca, babası yaşındaki Merkeo arkadan gelip ayağını kepçe gibi uzatarak topu önünden çaldı, Soner genç bir oyuncu, günümüzün futbolunda iddialı oyuncu olacaksan, mesafe alacaksan hızlı ve hareketli olacaksın, bu kadar ağırsan, bu kadar yavaşsan geçmiş olsun, Gençlerbirliği'nin kalecisi. on dört. Belhanda, kara mizah gibi. Şansal Büyüka, aslında Belhanda konusu, kara mizah gibi, neredeyse Galatasaray camiasının toptan, istemezük dediği, buna rağmen Fatih Hoca'nın baskıya boyun eğmeden inat ve ısrarla oynattığı Belhanda, camiayı epey meşgul edecek gibi, yani kalsın mı, gitsin mi konusunda, Galatasaray, ikinci yarıda da kendi çaldı, kendi oynadı, Gençlerbirliği'nin Galatasaray'a, konu mankeni, olacak hali bile yoktu, Fatih Hoca, ikinci yarının erken. Belhanda'dan sözleşme mesajı. Ahmet Çakar, Galatasaray iki haftadır mütevazi takımlara beklenmeyen puanlar kaybetmişti. Ama dün gece stres attı, moral kazandı, gol şov yaptı. Bunun temel nedeni Gençlerbirliği'ydi. Sözüm ona, puan alırız, dediler, daha ilk yarıda dörtlük oldular. Aslında ilk yarıda yedi ila sekizde olabilirdi. Ha bu arada Gençlerbirliği de pozisyon buldu. İlk yarıda da onların net birkaç pozisyonu var. Son vuruşları iyi yapsalar değişebilirdi. Belhanda, anladığım kadarıyla tahminim doğru çıktı. Ömer Üründül, daha otuzuncu saniye dolmadan Diagne çok güzel bir plase ile golü attı. Bu dakikadan sonra sahada gelişmeleri tahmin etmek benim için hiç zor değildi. Skor dezavantajındaki G, Birliği açık futbola yönelecek. Kaliteli oyunculara sahip Galatasaray bilhassa ilk kırk beş dakikaları tempolu ve etkili oynuyor. Bu durumda da Galatasaray cephesi çok rahat pozisyon zenginliği yaşayabilir. Bu tahminim tamamen doğru çıktı. G, Birliği'nde ofansif anlayışta takım savunması tek kelime ile felaket. İleride kaptırdıkları toplardan sonra Galatasaray için çok boşluklar ortaya çıkıyordu.
altı.
D I A G N E olumlu ama. Ömer Üründül, Arda Emre Taşdemir işbirliği ile sol kulvar yol geçen hanına döndü.
Ve Belhanda'nın kısa süredeki hat-trick'i ile de maç daha ilk yarıda bitti. İkinci yarıda Galatasaray farka rağmen yine iştahlıydı.
Altıncı golden sonra da frene bastı.
Zaten grogi durumundaki rakibini de daha yıpratmaya gerek yoktu. Kronikleşmiş Falcao olayını göz önüne alırsak Diagne'nin gözle görülür bir hareketlenme sağlaması, tabii ki yeterli değil ama yine de olumlu. beş. Zor bir pazar bekliyor. Ömer Üründül, Merkeo defansın sigortası, bir ila sıfır iken rakibin çok önemli bir pozisyonunu kritik bir hamle ile engelledi. Emre Taşdemir, ben her zaman oynayabilirim, mesajı verdi hocasına. Arda özel kalitesini daha etkili sergileyeceği performansa yavaş yavaş yaklaşıyor. Galatasaray'ın hafta içinde Malatya'da kupa maçı var. Tabii. dört. Bu oyunun sebepleri var. Osman Şenher, büyük camialarda galibiyet haricinde sahada hangi skoru alırsan al eleştirilerin olması gayet doğal. Galatasaray'ın Antalyaspor ve daha sonra Konyaspor karşısındaki oyununa, futbolcuların sahaya koyduğu performansa bakıyorum, dün gece o maçlardan iki tık yukarıdaydı. Bunun sebepleri de var. Marcao'nun defanstaki yerini tekrar alması. Arda Turan'ın Gençlerbirliği maçında yeniden formasını giymesi. Emre Akbaba'nın üç senelik yeni mukavele yapmasıyla kafasının rahatlaması, Arda oynayınca Belhanda'nın performansı yüzde yüz artıyor, dün gece bir kere daha gördük. Bunlar çok önemli faktörler. Sağ ayağında sorun var. Osman Şenher, Diagne, yirmi yedinci saniyede Süper Lig'in en erken golünü attı. Sonra başka pozisyonlara da girdi fakat bu kez fileleri bulamadı. Bilmeyenler için söyleyeyim, Senegalli forvetin sağ ayağında bir sorun var, sakat sakat oynuyor. Yine de buna rağmen gayretli ve hevesli, iyi niyetle mücadele ediyor. Sonuçta, Arda Turan çok önemli.
iki.
R H K A P S A L, Kaptan Arda'nın sahada olması G, Saray adına çok önemli. Saha içinde liderlik yapan, arkadaşlarını yönlendiren görüntüsü örnek teşkil ediyor. Konya deplasmanındaki mağlubiyetten daha çok saha içinde reaksiyon vermeyen görüntü, üç gün sonra Fatih Terim'in de dönmesiyle saha içinde disiplinli görüntüye dönüşmüştü. Özellikle ilk yarıda G, Saray savunmasının arkasına ve arasına atılan toplarda. bir. Belhanda'nın sıkıntısı. R H K A P S A L, Belhanda, oynadığı oyunla maçın yıldızıydı. Belhanda'nın geldiği günden beri en büyük sıkıntısı oyunun genelini değil bir bölümünü oynaması.
Belhanda'nın, sezonluk olarak da başarılı performans gösterdiği maçların sayısı az ve bu oyunu sezon geneline yüzde olarak yayamıyor. Belhanda gibi beklentinin yüksek olduğu bir oyuncunun performans sürekliliğinin daha yüksek seviyelerde olması yani bunu. G. Birliği pozisyonlar buldu. G. Saray adına çoğu şeyin olumlu geçtiği maçta rakibe verilen pozisyonlara da çare de bulmak lazım. Maçı iyi oynayarak